Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz derin, biraz kafa karıştırıcı ama aynı zamanda inanılmaz derecede özgürleştirici bir konuyu konuşacağız. Kozmik anlamsızlık içinde nasıl anlam bulabileceğimizi. Evrende küçücük bir toz zerresi olduğumuzu fark etmek önce korkutucu gelebilir. Ama belki de bu farkındalık bizi en büyük özgürlüğe kavuşturabilir. Rahat bir yerinize oturun, kendinize bir çay veya kahve alın ve bu varoluşsal yolculuğa birlikte çıkalım. Eğer bu tür düşünceler sizi de meraklandırıyorsa, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İnsanlığın korkutucu uyanışı. İnsan varoluşu korkutucu ve kafa karıştırıcıdır. Birkaç yüz bin yıl önce bilinç kazandık ve kendimizi garip bir yerde bulduk. Burası başka varlıklarla doluydu. Bazılarını yiyebiliyorduk, bazıları da bizi yiyebiliyordu. İçebileceğimiz sıvı maddeler vardı. Daha fazla şey yapmak için kullanabileceğimiz malzemeler vardı. Gündüz gökyüzünde cildimizi ısıtan küçük sarı bir top vardı. Gece gökyüzü güzel ışıklarla doluydu. Bu yer açıkça bizim için yapılmıştı. Bir şey bizi izliyordu. Evdeydik. Bu her şeyi çok daha az korkutucu ve kafa karıştırıcı hale getirdi. Ancak yaşlandıkça dünya ve kendimiz hakkında daha fazla şey öğrendik. Öğrendik ki gökyüzündeki parlayan ışıklar bizim için güzel parlamıyor, onlar sadece var. Öğrendik ki şimdi evren dediğimiz şeyin merkezinde değiliz ve evren düşündüğümüzden çok, çok daha yaşlı. Öğrendik ki birçok küçük ölü şeyden oluşuyoruz. Bunlar bir şekilde ölü olmayan daha büyük şeyleri oluşturuyor. Ve biz sadece 1 milyar yıldan fazla geriye giden bir tarihteki başka bir geçici aşamayız. Hayretle öğrendik ki ortalama bir galaksinin bir kolunun sessiz bir bölgesinde, orta büyüklükte bir yıldızın etrafında dönen nemli bir toz zerresinde yaşıyoruz. Bu galaksi, asla ayrılamayacağımız bir galaksi grubunun parçası ve bu grup, birlikte bir galaksi süper kümesini oluşturan binlercesinden sadece biri. Ama hatta bizim süper kümemiz bile, gözlemlenebilir evren dediğimiz şeyi oluşturan binlercesinden sadece biri. Evren belki 1 milyon kat daha büyüktür ama bunu asla bilemeyeceğiz. 200 milyon galaksi veya trilyonlarca yıldız ya da milyarlarca gezegen gibi kelimeleri ortalığa saçabiliriz. Ama tüm bu sayılar hiçbir şey ifade etmez. Beyinlerimiz bu kavramları kavrayamaz. Evren çok büyük. Ondan çok fazla var. Zamanın acımasız gerçeği fakat boyut, başa çıkmamız gereken en rahatsız edici kavram değil, bu zaman. Daha doğrusu sahip olduğumuz zaman. Eğer 100 yaşına kadar yaşamak için yeterince şanslıysanız, kullanımınızda 5200 hafta var. Eğer şu anda 25 yaşındaysanız, o zaman 3900 haftanız kaldı.
Eğer 70 yaşında ölecekseniz, o zaman 2340 hafta kaldı. Çok zaman ama aynı zamanda pek değil. Ve sonra ne olacak? Biyolojik süreçleriniz bozulacak ve siz olan dinamik örüntü artık dinamik olmayı bırakacak. Siz kalmayıncaya kadar çözülecek. Bazıları göremediğimiz veya ölçemediğimiz bir parçamız olduğuna inanıyor ama bunu öğrenmenin hiçbir yolu yok, bu yüzden bu hayat hepsi olabilir ve sonsuza dek ölü kalabiliriz. Bu kulağa geldiğinden daha az korkutucu aslında. Eğer siz var olmadan önce geçen 1375 milyar yılı hatırlamıyorsanız, o zaman siz gittikten sonra gelecek olan trilyonlarca ve trilyonlarca ve trilyonlarca yıl hiç zaman almadan geçecek. Gözlerinizi kapatın, bire kadar sayın. Sonsuzluğun hissettirdiği süre işte bu kadar. Ve bildiğimiz kadarıyla sonunda evrenin kendisi de ölecek ve hiçbir şey bir daha asla değişmeyecek. İyimser nihilizm, farklı bir bakış açısı videolarımız birçok insanda varoluşsal korku uyandırıyor ve son birkaç dakika muhtemelen yardımcı olmadı. Bu yüzden bir kereliğine bu şeylere bakmanın farklı bir yolunu sunmak istiyoruz. Bilimsel olmayan, öznel bir bakış açısı, isterseniz Kurzgesagt'ın felsefesi. Lütfen bunu bir tutam tuzla alın. İnsan varoluşu hakkında sizden daha fazla bir şey bilmiyoruz. Varoluşsal korkuya karşı iyimser nihilizmle karşılık veriyoruz. Bununla ne demek istiyoruz? Özetlemek gerekirse, 200 trilyon trilyon yıldızın bizim için yapılmış olması çok olası görünmüyor. Bir bakıma, varoluştaki en zalim şakanın bize yapıldığı hissine kapılıyoruz. Kendimizin farkına vardık, sadece bu hikayenin bizimle ilgili olmadığını fark etmek için. Elektronlar ve hücrenin güç merkezi hakkında bilgi sahibi olmak harika olsa da, bilim bunu daha az depresif yapmak için pek bir şey yapmıyor. Tamam, ama ne olmuş, hayatta sadece bir şansınız var, bu korkutucu. Ama aynı zamanda sizi özgür kılıyor. Eğer evren ısı ölümüyle sona ererse, hayatınızda yaşadığınız her aşağılanma unutulacak. Yaptığınız her hata sonunda önemli olmayacak. Yaptığınız her kötü şey geçersiz olacak. Eğer hayatımız yaşayabileceğimiz tek şeyse, o zaman önemli olan tek şey o. Eğer evrenin hiçbir prensibi yoksa, ilgili olan tek prensipler bizim karar verdiklerimizdir. Eğer evrenin hiçbir amacı yoksa, o zaman amacının ne olduğunu dikte etme hakkı bizdedir. İnsanlar kesinlikle bir noktada var olmayı bırakacak ama bunu yapmadan önce kendimizi ve çevremizdeki dünyayı keşfetme şansımız var. Duyguları deneyimleme şansımız var. Yiyecekleri, kitapları, gün doğumlarını ve birbirimizle olmayı deneyimleme şansımız var.
Bu şeyler hakkında düşünebilmemiz bile zaten bir bakıma inanılmaz. Evrenin düşünen parçası kendimizi her şeyden ayrı düşünmek kolay ama bu doğru değil. Biz bir nötron yıldızı veya bir kara delik ya da bir nebula kadar çok evreniz. Hatta daha iyisi, aslında, biz onun düşünen ve hisseden parçasıyız. Evrenin merkez organlarıyız. Evren büyüklüğünde bir oyun alanında gerçekten özgürüz. Bu yüzden mutlu olmayı ve yıldızlarda bir tür ütopya inşa etmeyi hedefleyebiliriz. Bilmemiz gereken her şeyi öğrenmiş değiliz. Evrenin kurallarının neden oldukları gibi olduğunu, hayatın nasıl var olduğunu, hayatın ne olduğunu bilmiyoruz. Bilincin ne olduğu veya evrende yalnız olup olmadığımız hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ama bazı cevaplar bulmaya çalışabiliriz. Ziyaret edilecek milyarlarca yıldız, iyileştirilecek hastalıklar, yardım edilecek insanlar, deneyimlenecek mutlu duygular ve bitirilecek video oyunları var. Yapılacak çok şey var. Hayatın anlamını sen belirlersin özetlemek gerekirse, muhtemelen size sunulan zamanın iyi bir kısmını kullandınız. Eğer bu hayattaki tek şansımızsa, eğlenmemek ve mümkün olduğunca mutlu yaşamamak için hiçbir neden yok. Eğer başka insanların hayatını daha iyi hale getirdiyseniz bonus puanlar. Galaktik bir insan imparatorluğu inşa etmeye yardım ederseniz, daha fazla bonus puan. Sizi iyi hissettiren şeyleri yapın. Bunun sizin için ne anlama geldiğine karar verme hakkı sizdedir. İnsanlığın kozmik görevi evrenin düşünen ve hisseden parçası olarak belki de kozmik görevimiz tam da budur. Anlamsız görünen bir evrende anlam yaratmak. Bilincimiz, evrenin kendisini anlamasının bir yolu olabilir. Bizler yıldız tozuyuz ancak düşünebilen, sevebilen ve yaratabileniz. Düşünün, milyarlarca yıl boyunca evren sadece gazlar, kayalar ve boşluktan ibaretti. Şimdi ise biz varız. Müzik besteleyebilen, şiir yazabilen, sevebilen ve acıyabilen canlılar. Belki de evrenin en büyük mucizesi budur. Anlamsız atomların anlam yaratabilen varlıklara dönüşmesi. Bu perspektiften bakıldığında hayatımızın kısalığı bir lanet değil, bir hediye olabilir. Sonsuz bir varoluş sonunda anlamsız hale gelebilirdi. Ama sınırlı bir zaman her anı değerli kılar. Her gün doğumu, her kahkaha, her sevgi dolu an, bunlar sonlu oldukları için özel. Belki de hayatın gerçek amacı, kendi amacımızı yaratmaktır. Belki de anlam dışarıda bulunacak bir şey değil, içimizde yaratacağımız bir şeydir. Ve belki de en büyük özgürlük, kozmik anlamsızlığı kabul etmek ve buna rağmen sevmeye, yaratmaya ve yaşamaya devam etme cesaretini göstermektir. Nihilizm genellikle karamsar bir felsefe olarak görülür. Ama belki de en iyimser felsefe odur. Çünkü eğer hiçbir şeyin içsel bir anlamı yoksa, o zaman her şeye istediğimiz anlamı verebiliriz. Eğer hiçbir kozmik kural yoksa, o zaman kendi kurallarımızı yaratabiliriz ve bu kurallar sevgi, merhamet ve merak üzerine kurulu olabilir. Sonsuzlukta bir an kozmik zaman ölçeğinde, insan medeniyeti bir göz kırpması kadar kısadır ve bir bireyin hayatı, bu göz kırpmasının içindeki daha da küçük bir andır. Ama belki de önemli olan süre değil, o sürede ne yaptığımızdır. Evrenin büyüklüğü ve yaşımız karşısında kendimizi önemsiz hissedebiliriz. Ama belki de önemli olan büyüklük değil, kalitedir. Bir şiir bir romanın kelime sayısından daha kısa olabilir ama aynı derecede güçlü olabilir. Bir hayat, kozmik zaman ölçeğinde küçük olabilir ama yine de güzel, anlamlı ve değerli olabilir. Ve belki de en önemlisi birbirimize sahibiz. Kozmik yalnızlığın ortasında birbirimizle bağlantı kurabilir, birbirimizi sevebilir ve birbirimize destek olabiliriz. Belki de evrenin en büyük şakası değil, en büyük hediyesi budur. Bilinçli varlıklar olarak anlamsızlığı birlikte deneyimleyebilir ve bu deneyimi anlamlı hale getirebiliriz. Sonuç olarak, iyimser nihilizm bize şunu söyler. Evet, evren büyük ve muhtemelen anlamsız. Evet, hayatımız kısa ve kozmik ölçekte önemsiz. Ama bu, hayatımızın bizim için önemsiz olduğu anlamına gelmez. Tam tersine, bu bizim için önemli olan tek şey olabilir. Ve belki de en büyük isyan, en büyük zafer, anlamsız bir evrende anlam yaratmaktır. Bu yüzden, yıldızlara bakarken ve küçük hissederken, aynı zamanda şunu da hatırlayın. Siz evrenin düşünen, hisseden, seven parçasısınız. Ve bu, belki de var olabilecek en özel şeydir. İşte bugünkü varoluşsal yolculuğumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu video size farklı bir bakış açısı sunmuştur. Evrendeki yerimiz küçük olabilir ama deneyimlerimizin değeri sonsuz olabilir. Eğer bu video size bir şeyler kattıysa, lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Siz hayatın anlamını nerede buluyorsunuz? Kozmik anlamsızlıkla nasıl başa çıkıyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve her anın tadını çıkarın. Çünkü sonuçta belki de tek sahip olduğumuz şey bu anlardır.